Şahinbey Belediyesi Çanakkale Zaferi'nin 100. Yılı etkinlikleri kapsamında başlattığı Gaziler Diyarından Şehitler Diyarına projesi çerçevesinde bugüne kadar 216.282 öğrenciyi ecdadıyla buluşturdu.
Bayraklar elde.
Maşallah heyecanımız yerinde. Allah razı olsun. Bu heyecanımız hiç bitmesin. Neden sizleri Çanakkale'ye götürüyoruz? Vatan çok önemli bakın. Vatan o kadar önemli ki. Bugün Gazze'de Filistinli kardeşlerimiz ki Çanakkale'ye gittiğinizde göreceksiniz. Filistin'den gelip, Gazze'den gelip Kurtuluş Savaşı'nda bizimle birlikte düşmana karşı çarpışan Gazze'li, Filistinli şehitleri de Çanakkale'de mezarlarını göreceksiniz. Onun için bize ne Gazze'den diyemeyiz. Ülkemizin daha güçlü olması lazım. Bağımsızlık demek dışarıdan mesela silah alacağız, size silah vermeyiz diyorlar. Kötü komşu insanı mal sahibi eder. Daha çok çalıştırır. Biliyorsunuz biz şu anda SİHA'larda, İHA'larda yani insansız hava araçlarında şu anda dünyada bir numara olduk. Cumhuriyetimizin 101. yılında çok daha güçlü bir Türkiye ile. Türkiye Cumhuriyetimiz 101 yaşında ama bizim 600 yıllık bir tarihimiz ve 1000 yıldır bu topraklarda hakimiyetimiz var. Onun için çok daha güçlü olmalıyız. Çanakkale dedim, bugün itibariyle 216 bin rakamına ulaştık. Çanakkale'de daha önce yapılmamış şehitlikler vardı. Bakın şurası şehitler var ama düzenlenmemiş. 4 tane şehitliği Şahinbey Belediyesi olarak biz düzenledik ve ziyaret açtık. Bunlar yaptığımız şehitlikler. Burası sol taraftaki resim. Bastığınız her yer şehitlikler olabilir. Altında şehit olabilir. Hani milli şairimiz ne diyor? Sen şehit oğlusun. Evet, bu cennet vatanı kimseye vermeyeceğiz. Canımız, kanımız bu vatan için feda olsun.
Sizlerle gerçekten böyle bir arada olmak, burada bizlerle sizleri bir araya getirdiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel enerjisi hep daim olsun inşallah. Sizler bizim umudumuzsunuz. İnşallah daha yeni güzel etkinliklerde bir arada oluruz. Ben size de ve başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Gençlerimizle birlikte olmaktan bizler her zaman mutluluk ve gurur duyduk. Bugün Şahinbey ilçesinde olmaktan, Şahinbey'de yaşamaktan tüm öğrencilerimiz gibi bizler de bir kere daha mutlu olduk. Beraber çok özel ve çok güzel olduğumuzu bir kere daha gördük başkanım. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz sizlere.